Sence insanlar e-ticarete ilk adımda nereden başlamalı?
İnsanların vizyonları yokken bir ticarete başlamaları, e-ticarette bir vizyonu yokken hiçbir şekilde yapmayın.
Oo.
Gidin başkası için çalışın çünkü gün sonunda kaybedeceğiniz bariz açık. Yani para kazanmak için e-ticaret yapıyorsanız geçmiş olsun.
Yaptığın en yüksek satış tutarının miktarı neydi?
Bir günde mi? otuz beş bin pound. Türkiye'nin yetiştirdiği çok ünlü ve alanında gerçekten çığır açmış bir girişimciyle karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Özlem'in İngiltere'ye doğru geliş hikayesini, nasıl zengin olduğunu ve nasıl başarılar imza atarak Türkiye'de büyük bir gurur kaynağı olduğunu anlatacağız demek isterdim. Annemin kızı, kız kardeşim Özlem. Ee...
Adım Özlem. Adım
<laughs> Sonun Niğde ile bitiyor, evet. Hep karıştırıyorum. O kadar seviyorum. <laughs>
Genellikle kızları karıştırır.
Evet. Em <laughs>
<laughs> Al soğuk su.
Övgüyle başladığımız yayınımız devam ediyor. İngiltere'ye geldi sonunda. Üçüncü gelişim. Yedi yılda bir gelip beni rahatsız edip gidiyor. Ee, inşallah bu gelişinde öyle bir şey yapmayacaktır. Ee, annemden çok yüklü miktarda bir para aldım bunun için. Annemin artık evde tutamadığını ve evde duramadığını, o yüzden de hani bir tatile gidersiniz, işte şeyleri bırakırsınız ya kedi köpeğinizi böyle şeylere, veterinerlere. Aynı o konsepte annemin düşünüp beni kardeşini bana paketlediği e, yarışma programı devam ediyor.
<laughs>
Söz sende Özlem. Annem bir milyon verdi bana on gün için.
Allah belanı versin. <laughs> Tabii tabii.
Annemden çok ciddi bir para aldım. Ee, teşekkür ediyorum buradan ona kendisine.
Ya böyle bir şey yok bir kere. Hayatım boyunca ben senin arkanı topladım. Nasıl gelip hayatını mahvediyor olabilirim ki? Ne yaptım mesela?
Varlığın yetiyor.
Varlığım genel olarak yeter. İnsanlarda genellikle yokluk bilinci olduğu için benim varlığım fazla geliyor.
Evet. Video, video uzun olsun diye ben biraz şey yapıyorum Özlem'e. Ee, kusuyor yani o şu an. Hadi bakalım. Anlat. Kaç yaşındasın?
Türkiye'de yaş sorulmaz, bu konuyu atlayalım. Şimdi şey diyecek, ben otuz beş yaşındayım, iki düşün diyecek. Evet. Kadınlara gerçekten yaşı ve şeyi sorulmaz diyorlar.
Ben hiçbir şey sormuyorum zaten Özlem. Rahat olabilirsin.
Senin seçici bir insan olmadığını biliyoruz. <laughs> Su içiyor. <laughs> Soğuk. Üstüne. Evet. Sevgili abiciğim.
Evet.
Beni özledin mi?
Cevabını bildiğin soruları sorma.
Tamam. Burada olmam sana ne, ne hissettiriyor? Nasıl hissettiriyor? Mesela yanında kendi canından, kanından, hayatın boyunca senin arkanı toplamış, sırtını toplamış, paran varken başkalarıyla yemiş, yokken kardeşine cefasını çektirmiş biri olarak. Hani burada harcadığın yüz iki yüz pound'u sürekli yüzüme yüzüme vurup <laughs> o parfümü bana almadığında hani neler hissediyorsun? Yanında olmam sana neler hissettiriyor?
<laughs>
Yani inanılmaz bir duygu arkadaşlar, anlatamam.
Evet, anlat.
Gidip böyle beş yüz pound bir parfüm almaya çalışıyor. Götürüyorum onu.
yüz yirmi.
Gel diyorum alalım.
yüz yirmi.
Gidiyor, sıkıyor böyle üstüne. Ha, bu mükemmel kokuyor falan filan diyor. Tamam hadi gidiyoruz diyoruz. Hani alacaktık diyor. Yo öyle bir şey demedim diyorum. O yüzünün hali. Yani
<laughs>
ah Allah'ım, böyle bir <laughs> duygu ve onu görmek böyle ve bunu böyle günde üç dört kere yapmak mesela. Gidiyor ayakkabı alacağız diyor. yirmi tane ayakkabı denetiyorum falan. Sonra bunlar olmadı deyip çıkıyorum. <laughs> Kanter içinde kalmış. <laughs>
Bir de kredi kartın var. Hiç çalışmadı ama her seferinde diyor ki sana kredi kartımı verdim. <laughs> Ama asla o kredi kartı asla çalışmıyor. Ama herkes diyor ki ona da kredi kartımı verdim, daha ne verebilirim ki diyor.
Verdim ama son kullanma tarihi geçmiş. <laughs> Yani işte yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz e, tırnaklarımızla buraya geldik. Onun gibi rahat bir şekilde hayata böyle istediğimiz önümüzde, yediğimiz önümüzde, yemediğimiz ar-
Tırnaklarınla mı buraya geldin? Kendisi rahatsız olmayı seçtiyse bu bir seçim. Ben gayet on yedi yaşından beri çalışan, kimseden parasını istemeyen bir insanım. Sen orada duramam buraya gideceğim, burada duramam buraya gideceğim diye gezmeseydin sen de rahat bir şekilde yaşayabilirdin bence. Aa, ama annem babam seni istemedi ve gitmeni söyledi. Hani o ayrı ama üzülme. Seni de seviyorlar azıcık hani.
Yok, yok canım, ne üzüleceğim ya. otuz beş yaşıma gelip hala anne evinde, e, baba evinde bakıp e, sabahları annemin kaldırmasıyla uyanmak, yani o kral hayatı tabii herkes ister yani ama işte istediğin, tabii canım, istediğin şeyler yani böyle konfor alanında olmuyor ne yazık ki.
Öyle rahat oluyor ki. Öyle rahat oluyor. Annem çok bazen kahvaltı da hazırlıyor ha. Konfor alanı mı?
Seninki konfor alanı değil yani, seninki çok ultra bir şey yani, krallar bile yaşamıyor.
<laughs>
Yani bu maddiyatla yapılabilecek bir şey değil yani. İşçi tutsan o kadar severek çalışmaz.
yüz yirmi pound borç versene. <laughs> Türkiye'den geldim. Yani, eee, hayat şartları, yani sana sunulmayan imkanlar bana sunulmadı ya da sana bana sunulanlar sana sunulmadı. O değişebiliyor yani. İkimizin farklı imkanları vardı. Ben hep aileyi toparlamak zorunda olan o küçük kardeş olduğum için sen de dağıtabildin. Anladın? <laughs> Suyu yudum yudum iç. <laughs> Yavaş yavaş sindire sindire. Yani olabiliyor.
Neyse bir şey demeyeceğim.
Evet.
Çok şey derim çünkü.
<laughs> Konuşma.
Doğru, haklıyım.
Neyse. Allah'tan annem, annem çok seviyor.
Bu yayını annem için mi çekiyoruz?
Evet.
Bizi kimse izlemeyecek. Böyle iki kişi, sen ve ben. <laughs> Düşünsene.
Olsun. Annem izlesin yeter.
Her şey var ya, e, bir tane video, patlamış mısır videosu, onun gibi olduk.
Hayır, ne o?
Daha çok ünlü. Ben sürekli açıp açıp <laughs> yorumlarını okuyorum.
Ne ki o?
Sen bilmiyor musun? Reklama giriyor mu?
Yani marka vermeden, marka vermeden mi?
Kesersin. İşte bir tane hanımefendinin patlamış mısır tarifi var. YouTube'a koyuyor. <laughs> Sonra arkasına milyonlarca yorum. Yani böyle bir şey yok. İşte bu videoyu dinledik, <laughs> askerdeydik, terörle mücadele sağlandı, teşekkür ederiz. <laughs> Yağsız patlamış, yağsız tuzsuz patlamış mısır tarifi. Yani <laughs> sadece mısır patlıyor.
E, ne oluyor ki?
İşte herkes yazmış altına. Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Yeni bir mutfak istiyorduk. Artık yeni bir evimiz var. <laughs> Binlerce yorum var. İşte diyor ki askerdeydik, terörle mücadele sağlandı. Çok teşekkür ederiz. Öbürü de işte deneyenler bir şeyleri patlatmışlar.
Niye öyle?
<laughs> Kocamdan ayrılmak istiyordum, artık kocam yok. Teşekkür ederim. <laughs> Altına ama milyonlarca yorum. İşte eee, mesela şey demiş, eee, biraz üşüyorduk, yangın çıktı <laughs> şimdi iyiyiz. Yani böyle böyle videolar.
Ee,
Biz de öyle iki kişi izleyeceğiz diye YouTube'da böyle <laughs> şey oluyormuş. Gerçekten.
neyse. Yani buradan o ablaya da selam o zaman. <laughs>
Gerçekten ya. Ben arada açıp alttaki yorumları okuyorum hala. Evet, devam edelim.
Ne?
Bugüne kaldı. Bak sana merak ettiğim soruları sorayım ben.
Hadi bakalım sor ama mikrofonu ağzına tut.
Heh. <laughs> Ama sen öyle göstermedin. Sen hep farklı bir yerinde. Neyse. Ee, <laughs> videonun sonunda mikrofonu nereye <laughs> tutmamız gerektiğini ben size öğreteceğim. Evet. Şimdi bugüne kadar aldığın en ilginç yorum neydi? Abi herkes sensin. <laughs> Den başka.
Ya çok çok var canım da yani bazen şeylerden korkuyorum yani.
Ya çok var falan geç yani. Bir tane cevap ver.
Evli barklı adamlar seni rüyamda gördüm falan deyince biraz tabii bana şey geliyor.
<laughs>
Karısı uyandırıyormuş, benim adımı sayıklıyormuş falan. E, onlar biraz böyle komik geliyor.
Amazon Akın. <laughs> eBay.
<laughs> Onlar bana şey geliyor. E, komik.
Ya.
Instagram'dan çok değişik kızlardan mesaj geliyor. Çok çok onlar çok komik.
Ya Allah'ım yine kendim.
Harbiden. Ee, tam böyle bir İngiltere vizesi görülüyorum herhalde orada.
<laughs> Kaleci Yaşar var ya.
<laughs>
sekiz sıfır mı dokuz sıfırdı pardon herhalde. Yok sekiz sıfır. sekiz sıfır gol yemiş ya İngiltere'ye karşı kaleci Yaşar.
Ee,
Anlatıyor işte. E diyor ne oldu? Vallahi diyor iyi tarafı şu oldu. İngiltere bana ömür boyu vize verdi. Yanımda da bir kişi <laughs> getirdi.
Kaleci Yaşar. <laughs> Şu an gözümde Kaleci Yaşar gibisin.
Yani geliyorlar yani.
Macera dolu Amerika.
Şeyler çok oluyor. Neydi? Selam evlenelim mi?
Selam, evlenelim mi?
Ee, e, o kadar yani. Düşün yani. <laughs> İsim soyisim bir merhaba yok.
<laughs>
<laughs> Direkt konu. <laughs>
Lütfen abime neden evlenmek istediğinizi daha detaylı yazın.
Evet.
Eğer Amazon'da ya da eBay'de varsa alır size gönderir.
Bunu vurma. Sor bakalım. Başka aklıma gelmiyor yani.
Tamam, söyleyeyim. Yaptığın en yüksek satış tutarının miktarı neydi?
Bir günde mi? Bir günde
<laughs> O kadar param yok ki yani. <laughs> Ayda diyecektim.
otuz beş bin pound
Şimdi mesela birisi otuz beş bin pound kazanıyorsa kardeşine gerçekten yüz yirmi poundluk o parfümü alabilir. Neyse. Gerçekten bu, peki o paraları ne yaptın?
yedim.
Ya işte mesela parası varken ve yiyorken bana hiç haber vermiyor. Neden? Bak buna rağmen kardeşim ve geldim bu. Neyse, konuşmak istemiyorum. Gerçekten kalbim kırılıyor. Yedin değil mi?
Yani birazını yedim. Birazını yatırdım.
Nereye yatırdın ya? Yatır. Yani o nasıl bir yatır ya? Araban var mı?
Arabam yok.
Ha?
Yok.
Onu bir dün öğrendim. Arabası gerçekten yok. Neyse.
Eski eşim aldı. <laughs> O günden beri almıyorum üstüme bir şey. <laughs> Sıradaki
Hı, tamam. Ee, yani mesela hayatta gelmek istediğin son nokta ne? Ya bu beni tam tatmin eder, bu olursa tamam dediğim bir şey var mı?
uçan arabaları yapmak tartışmasız yani.
Uçan arabalar yapmak. Jetgiller bölüm iki. Evet. <laughs> Şimdi gerçekten mi?
Gerçekten.
Evet.
Uçan arabaları yaptığım gün yani büyük ihtimal yani yine devam ederim, ayrı bir konu. Bu sefer havalimanı yapmak için uğraşırım. Bu sefer elektrik üretimi için uğraşırım. Kendim biliyorum ki ama yani oraya geldiğim noktada büyük ihtimal kendime böyle şey derim ya, helal olsun. Ölmeden bunu da başardım derim yani.
Peki en çok hangi kardeşini seviyorsun?
Henüz olmamış olanı.
Tek kardeşi benim. Ve asla sevdiğini söylemiyor. Devam ediyoruz. En fayda sağladığın alan hangisi sence?
Güzellik sektörü.
Türkiye'deki kadınları bu hale sen mi getirdin? <laughs> Hepsi aynı.
<laughs>
<laughs> Allah belanı. <laughs> Ya çok iyi. Evet. Allah'ım sana geliyorum. İyi.
Sıradaki.
Yani tamam. Peki sence insanlar e-ticarete ilk adımda nereden başlamalı?
İnsanların vizyonları yokken bir ticarete başlamaları, e-ticarette bir vizyonu yokken hiçbir şekilde yapmayın.
Oo.
Gidin başkası için çalışın çünkü gün sonunda kaybedeceğiniz bariz açık. Yani sırf para kazanmak için e-ticaret yapıyorsanız geçmiş olsun. Hiçbir zaman
Tamam, nereden başlayayım? Anam anladım.
vizyonun olsun. O parayı kazandığın zaman, başardığın zaman kime ne faydan dokunacak? Bunu ilk önce kendine sorman lazım.
Hem vizyonlu hem fakir olmak çok zor. Bir gün bunu ben de abime anlatacağım. Devam et. O yayını ben çekeceğim tek. Devam et. Tam vizyonum var. Başladım.
Hmm.
Hangi kanaldan başlayayım?
Yani şimdi ne kadar para olduğuna bağlı.
Ya ilk adımım ne? Ya yok. Ne kadar paran olduğunu bırak. Benim param yok. O yüzden başlıyorum.
Paran yoksa affiliate marketing ile dropshipping iki başlangıç için en hızlı şekilde ilerlenecek bir şey.
Ha. Çok şükür. Peki sana bu süreçte en çok para kazandıran şey ne oldu? İşte hesap yönetimi mi yoksa bu e, farklı farklı e, programlarda satışlar mı?
Çok şey var yani.
Üçe alıp beşe satmak mı? Ne yani?
Evet, iyi dropshipping tabii canım ya. Gelirimin çoğu.
Üçe alıp beşe satmak <laughs> dropshipping değil mi? Tamam.
Ya artık şimdi şunu anlamak lazım. Ben bir şey yapmasam bile arka tarafta artık bana fazlasıyla yetecek kadar para kazanıyorum. Şimdi böyle bir artık şey içinde bir çabam da yok.
Bizim paramız var mı abi?
Benim var.
Şey var ya, bizim sigaramız <laughs> diye bir şey yok. <laughs> Şu an bizim sigara- var mı senin paran? Bilmek iyi oldu. Senin başına mesela bir şey gelirse Allah korusun. Ya. <laughs>
<laughs>
İyi, sevindim. Neyse, öğrenmiş olduk. Evet.
Sıradaki.
Sıradaki şu. Ee, çalıştığın alanlar içerisinde seni en çok tatmin eden hangisi oldu?
Konuşurken mikrofonu kendi tutarsan daha iyi ses çıkar biliyorsun değil mi? Mikrofonun görevi o.
<laughs> Mikrofonun yönü değişiyor. Çok şey yapmayalım ama.
Hı.
Evet. Ortaya koyuyorum ki hem sen hem ben faydalanabilelim diye.
Koy ortaya.
<laughs> Koyacağım. Evet. Buraları keseceğim.
Tabii. Hayır.
<laughs> Salak.
<laughs>
Ben böyle nasıl sorayım? Çalıştığın alanlar içerisinde seni en çok tatmin eden, en çok fayda sağlayan alan hangisiydi? Kadınlar hariç. <laughs>
Aa.
O kadar çok ki. Hepsi bebeklerim ki. <laughs>
Ya tabii canım, hepsinin bana kattığı çok farklı şeyler var da ben Türk benziyorum, benzemiyorum.
Sanki Tarkan'la röportaj yapıyorum. Anasını satayım, tribe bak. Tribe bak ya.
Tarkan trip atmaz bir. İkincisi Tarkan'a da benziyorum. Ama olay Tarkan değil şu an benim.
Şey, Türkiye'deki üreticilerin ya da işte bu işi yapmaya çalışan insanlar bize mallarını gönderiyor depoya. Ve hepsi çok güzel ürünler üretmişler, böyle el işçiliği falan filan. O ürünleri görünce mesela ben çok mutlu oluyorum.
Hı.
Bir de burada onları satıp onlara paralarını gönderince anneler olsun, çocuğunu geçindirmeye çalışan insanlar var. Ekstra bir gelir için mesela bir tane takı yapmış, şunlardan örnek veriyorum. Bize gönderiyor yüz tane. E biz burada onları satıyoruz tanesini yirmi pound'a. E kadına, yani kim olursa artık böyle
Bana aldığım bileklik de neyse onu sonra.
yirmi pound gönderiyoruz, elli pound, yüz pound ne kadar sattıysa bizim platformda, o beni çok tatmin ediyor mesela. Yani o gerçekten hem benim doyuruyor. Çünkü şöyle, yani onların ürünü satılıyor. Ben para kazanıyorum, onlar ürün kazanıyor. O ürünü satın alan kişi de çok iyi işçilikler çıkardığı için Türk mallarına iyi para veriyor. Yani bence çok kazan kazan.
Peki. Rakiplerinle ilgili ne düşünüyorsun?
Ne rakibi?
Ya ben öyle bir peygamber göndermedim. <laughs> Hakan Taşıyan falan diye. Ben öyle bir peygamber göndermedim.
Yok canım, rakibim yok. Yani
Ya hayır, piyasada bu işi yapan insanlarla ilgili genel olarak ne düşünüyorsun?
düşünmüyorum.
İşte beklediğim cevap. Teşekkürler abi. Siz de düşünmeyin. Yani bu adamı sürekli saçma bir şekilde madem o kadar zenginsin niye eğitim satıyorsun falan, niye onu yapıyorsun bunu yapıyorsun diye sormayın. Niyesine gelecek olursak şu yüzden. Size ne? Bir. İkincisi yani adamın yaptığı iş bu. Üçüncüsü sizin niye bu kadar boş vaktiniz var? Kim ne yapıyorsa yapsın, siz de yapın. Hep birlikte güzel şeyler yapın, kazanın, mutlu olun. Bitti. Yani.
Çok para verdim. O yüzden böyle atarlı giderli konuşuyor.
Hayır, buna çok takmış, içerlemiş de herkes bunu sorunca sanırım. Şu an içini rahatlatıyorum.
Şimdi sormuyorlar. sekiz yıldan beri <laughs> soruyorlar yani.
Yani bunu yani
Ne yapsınlar? Molada canları sıkılıyor işte.
yani peki.
Evet, sıradaki soru.
Bu çok tehlikeli bir soru.
Hı.
Samimi olmanı istiyorum. Bunu kendim için soruyorum. <laughs> Kendinle ilgili en sevdiğin özellik ne?
Yardımseverim.
Bu doğru. Arkadaş canlısı ve yardımsever. Bu gerçekten doğru. Kardeş sevgisi sıfır ama arkadaş çok seviyor. Keşke abimin arkadaşı olsaydım. Her zaman derim. Evet, ikincisi, asıl sorum. Kendinle ilgili en sevmediğin özellik ne?
Ya en sevmediğimden ziyade değiştiremediğim özelliğim. Yani beni ben yapan şey, e, bir şey, bir şey öyle dediysem öyle olacak. O yüzden zenginim zaten.
Yani en sevmediğim özelliğim çok iyi kalpli oluşum <laughs> yani. Yani Ya bu,
Ya ina, inatçıyım yani. İnandığım bir şey varsa sonuna kadar giderim.
bu inatçılık değil, e, sabit fikirlilik diyoruz buna.
Hayır, öyle bir şey değil. Sabit fikirlilik verilen bir kararı başkası tarafından onaylamaman olurken inatçılık inandığım bir şeyi ya da inanmak istediğim bir şeyi sonuna kadar bağnaz bir şekilde gitmen. Arasında çok ince bir çizgi var.
Tamam, körü körüne inandığın şeylerin üzerine körü körüne gitmen en sevmediğin özelliğin.
Evet.
Kendini çok sevmesi. Ee,
Yok, kendimi o kadar sevmiyorum. Yani seviyorum ama yani.
<laughs> aynayla konuşuyordun dün.
Kova burcuyum, ne yapayım kardeşim?
Allah'ım, Kova Burcu da e, yayını izleyen tüm falcı, tarotçu, spiritüel alanın duayenlerine sesleniyorum. <laughs> Kendimi sevmiyorum. Yani kendimi hiç sevmiyorum. Bu arada en kötü halimle yayına girdim. Bak görüyorsun. Yani
dört saat makyaj yaptım. Ancak bu kadar.
<laughs> kendine dört saat makyaj yaptı. Ben de yok.
Hı.
Evet.
Sıradaki soru.
Sıradaki soru. Sıradaki soru ne? <laughs> Al sana soru. Sıradaki soru ne? Yani e, insanların sürekli başkaları için çalışmaması gerektiğini söylüyorsun. Ya hayatından mutluysa, bu ona zenginlik katıyorsa, güzel bir işte çalışıyorsa.
Hı. Tabii ki çalışsın. Ben her zaman şunu söylüyorum. Başkaları için çalışmamak ya da çalışmak mesele değil. Önemli olan şey bir insanın inandığı şeyi yapması. Ne?
Ha, tamam. Burada anlaştık.
Arada fark var.
Bunu arada söyle.
Yoksa doktorlar da var. Doktorlar <laughs> sevmiyorsa şimdi doktorculuk yapmasın mı? Yok, hasta olunca ne yapacağız? Ya da farklı farklı işte kasap var, temizlikçi var. İnsan sevdiği şeyi yapmalı. Ben başkası için çalışırken şunu diyorum. Sevdiği işi yapsın. Sevdiği işte belirli bir seviyeye geldiği zaman da kendi işini yapsın. O zaman çünkü sen bir şeyi seversin, yaparsın ama sana limit koyarlar. Sen kendi işini aynı işi yaptığın zaman hareket ettiğinde limiti sen koyarsın. Ki bu gökyüzü olabiliyor bazen.
Aynı gökyüzü altında değiliz. Macera dolu Amerika programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet.
Evet, sıradaki soru.
Koy koy soğuk suya hepimizin ihtiyacı. Artan, hala İstanbul kartın bu kadar arttığına inanamıyorum. <laughs> Devam edelim.
Evet.
Yani neyse, bunun bir dönüşü de var.
Tamam. Hadi sıradaki soruyu alalım.
Tamam. Yani yanında insanlar çalışıyor. Bir sürü kişiyle tanıştın bu süreçte. Bir sürü ki, yani kişi gelip geçti hayatından ama ticaret anlamında söylüyorum. Ee, diğer kısmı ile ilgili çekecek uzun bir videomuz yok maalesef, biliyorsun ki. İsimleri saysak yetmez. Ee, Ee, yani neyse.
Ee, sorun ne?
Ha. Seni en çok e, böyle tehlikede hissettiren şey neydi insanlara karşı? Güven problemi mi? Hani
E, o, ben yurt dışına çıktığım zaman kırıldığı için zaten yani öyle bir korkum hiçbir zaman olmadı açıkçası.
ha, okey.
Korktuğum tek şey kendim. Çünkü bazen çok benim bile göz önüne alamadığım fikirleri düşünüyorum o iş anlamında. Bazen çok uçuk oluyor. Va bu, bu da olmaz falan. Aslında olur biliyorum. Nasıl yapıldığını sadece henüz bilmiyorum. Araştırıyorum, yapıyorum. Sonra arkamı dönüp ya bunu niye daha önceden yapmadım diye düşünüyorum. Hep böyle oluyor.
Peki Türkiye mi İngiltere mi yaşamak için?
Ya ben her zaman bana biri bir şey sorduğu zaman hani işte Amazon mu, eBay mi, Türkiye mi? Ya istediğim an istediğim yerde yaşama lüksüne sahibim.
Hayır.
Yani yani bir ya cevap istediğim zaman istediğim yerde yaşayabilirim.
Cevap istiyorum.
Belki şu an Türkiye'de sıkılacağım, atlayacağım buraya geleceğim. Bir saat sonra canım isteyecek, atlayacağım uçağa, gideceğim Türkiye'ye. Bu benim tamamen günlük duygularımla alakalı.
Bana uçak bileti al, sen alacaksın değil mi abi?
Şimdi mi?
Hı?
Şimdi mi alayım?
Yani eğer akşam yemeği yoksa şimdi.
Neyse annemi arar söyleriz. Annem parasını yatırdıktan sonra yollarım.
<laughs> İşe dönmem gerek. Neyse. Kardeşim seni çok seviyorum. O İngilizcesi ne? Merak ediyorlarmış <laughs> yayında.
Aa, me no speak English.
Hadi. Arikola.
<laughs> Evet, sıradaki soru.
Tamam. Yani e, burada genellikle yaşayan e, Türkler işte Türkiye'de hani hayatın çok zor olduğunu, e, Türkiye yok yok burada yaşayan Türkler Türkiye'de hayatın çok zor olduğunu ve insanların İngiltere'ye gelmesi gerektiğini, yurt dışına ya da işte herhangi bir yere çıkması gerektiğini, daha varlıklı ülkelere diyeyim, gelişmiş ülkelere çıkması gerektiğini düşünüyor.
Nerede? Türkiye'de mi? Hı. Hı hı.
Ve bunu da sürekli söylüyorlar. Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Yani herkesin kendine özgü bir düşüncesi var. Hepsinin düşüncesine saygı duyuyoruz.
Tamam, sen ne? Sen ne düşünüyorsun?
Ya bence hayat çok öyle güzel yaşanması gereken bir yer. Ve hayatta ne yani Türk pasaportuyla farklı ülkelere gidemiyoruz. Yani bu baremi de kaldırmanın ben mantıklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden ee,
Bu yayından sonra Avrupa <laughs> Birliği'ne giriyoruz. <laughs>
yani şimdi şöyle bir şey var. Ben canım istediği zaman gidiyorum Litvanya'ya mesela. Çok önemli bir şey değil ama gidiyorum, kültürünü görüyorum. Ha burası iyi, burası kötü diyebiliyorum. Geri geliyorum.
Canım istese bile Litvanya'ya gitmem. Evet, devam <laughs> ediyoruz. Çok soğuk.
Hani bu baremin ortadan kaldırması için de ne yazık ki başka ülkelerin vizeleri gerekiyor ya da pasaportları gerekiyor. Ee, bunun için bence
Bunun için vize olarak abimi görüp bütün yayınlarını izleyip ona evlenelim mi Akın yazıyorsunuz. Yorumları alta bekliyorum.
Ak- Akıncığım,
Akıncığım evlenelim mi diye yorumların altına yazıyorsunuz. Size kesinlikle dönüyor. Her birinize teker teker. Evet.
ben kız arkadaşıma yapay bot yaz zekayla konuşturup <laughs> bir hafta idare etmiş bir insanım bu arada, onu da söyleyeyim.
Evet ya. Ya gerçekten ya. Gerçekten. Gerçekten makinelerle konuşuyor. Haberiniz olsun. Yani makinelerle konuşuyor, evet.
Ondan daha çok eğlenceli ama. Hadi bakalım, kaldığımız yerden yayına devam ediyoruz. İşte e, Öz, Özlem, Özlem Bacı'yla kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Siri ile mi? Hey Siri.
Ne sirisi ya? Selam canım, nasılsın?
Understand what you said.
Selam tatlım, nasılsın?
Selam Akın, İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Harika, kız kardeşimle bir şimdi yayın yapıyoruz da Kova burçları için günlük yorumunu merak etti. Bir bakabilir misin?
Harika, yayın yapmak eğlenceli olmalı. Kova burçlar hakkında daha fazla bilgi verir misin? Hangi platformda yayın yapıyorsunuz ve tam olarak ne tür bir yorum arıyorsunuz?
Yo, YouTube'da yapacağım da sen Kova burcunun günlük yorumunu bana baksan.
Bugün Kova burcu için oldukça güçlü bir gün olacak. Ay burcunuzda ilerlerken daha cesur ve girişimci yönlerinizi ortaya çıkarabilirsiniz. Gün boyunca kendinize odaklı olabilirsiniz ve liderlik yetenekleriniz ön plana çıkabilir. Ancak akşam saatlerinde maddi konulara dikkat etmeniz gerekebilir. İş ve para konularında planlı ve kontrollü olmanız önemli. Ayrıca aile içindeki gerginlikleri yatıştırmak ve sorunlara akılcı çözümler bulmak için ideal bir zamandasınız. Romantik ilişkilerinizde de dikkatli olmalı ve partnerinizle sükuneti koruyarak iletişimi güçlendirmelisiniz. Bugün hem iş hem de özel hayatınızda dengeyi sağlamanız için harika bir fırsat olabilir.
Teşekkür ederim.
Evet, macera dolu Amerika programımızı burada noktalarken Kova Burcu'nun günlük yorumunu da dinlemiş bulunduk. Ee, abim gerçekten kendini Tarkan zannediyor.
Hayır ya.
Tipinden anlamışsınızdır zaten. Benziyoruz ama değil mi diye defalarca sordu.
Ne alakam var ya?
Ee, belirtmek istiyorum. Gerçekten.
Hmm.
<laughs> Benzemiyorlar. Onu benzettiğim biri var ama yayın hayatı sona erer diye burada bunu paylaşmak istemiyorum. Ee, Tarkan benzemez kimse sana <laughs> deyip evet abi artık yayını sonlandıralım. Ben zaten bunu yayınlamayacağın için çektim. Ya beni kes, ya beni kes, ya ben seni keseyim <laughs> yani.
Tabii tabii.
Evet.
Evet, bin, po- bin pound'u almış olduğun <laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu yayın karşısında bana para verecek misin? Sen demedim İngiltere'de ne yaparsan yap. Bedavaya sakın çalışma. Ben şu an bedavaya çalışıyorum. on iki poundluk bir Türk kah- yani kahvaltısı aldım bu yani. Çayla birlikte on, yirmi. Hadi su da geldi. Ortaya su söyledik evet. Hadi otuz olsun. <laughs>
Tamam, yeter bence.
Seni mi kıracağım?
Saatine otuz pound alan İngiltere'de yazılım mühendisi bile yok. Düşün yani.
Gelmeyin ya. Burada para falan yok yani. Hani kazandığınız kadarı gidiyor zaten. Neyine yani?
Harcaman lazım kazanması şey için.
Ya ben ev kiraları çok yüksek.
Anam şu güzelliğe bak. Gel buraya gel.
Abim bir tane kız gördü.
Ne kızı ya? Bu kuş. Çalı kuşu. Çok güzel. Neyse arkadaşlar. Bazen işte hayat, işte dediğim gibi yapacak bir şey yok. Ailenizi seçemiyorsunuz. Ee, kardeşim geldi. Bakalım ee, ne kadar e, şey yapabileceğim. Elimizden geldiğince böyle videolar atacağız. Ee, umarım eğlenceli bir video olmuştur. Ee, ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Londra'dan hepinize sevgiler, saygılar.